Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben İpek. Arkadaşlar bu videoda size ta, e, en tat, en sevimli on beş kediyi göstereceğim arkadaşlar. Pek iyi olmayabilir bu video çünkü ben daha ilk defa böyle çektiğim için ben telefondan çekiyorum, tabletten göstereceğim resimleri. Öteki türlü yapmayı daha bilmiyorum.
Haydi haydi birlikte olunca haydi haydi.
Hemen başlıyoruz. Arkadaşlar birinci kedimiz bu.
Biz Marina.
Ben, bana göre çok tatlı bir kedi. Sizce de, sizce nasıl?
Gel. Gelsene.
Yorumlara yazın en güzel hangi kedi olduğunu. Şu da aynı bir hayli o kadar tatlı bir kedi.
Hadi gel.
Şöyle koyalım da şunu.
Şaka. Ama oraya ben.
Şöyle. Pek iyi göremiyorsunuz sanırım. Bu da üçüncüsü. Bu da bir yaramaz galiba.
Kız. Hadi kaçalım.
Pantolonun cebine girmiş arkadaşlar.
Lan ben çağırdım. Arı.
Dördüncüsüne geçtik. Dördüncüsü de arkadaşlar bu kedi. Mavi, çok tatlı duruyor. Arkadaşlar parlıyor ekran, fazla iyi göremiyorsunuz galiba ama kusura bakmayın. Şöyle uzaktan göstereyim. Daha iyi gözüküyor o zaman.
Yengeç. Ya anne.
Şöyle.
Aa, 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 aa.
Seslerin kusuruna bakmayın arkadaşlar.
Arı gördüm.
Çok yaramaz iki çocuk var da burada. İşte bu da arkadaşlar
Arı gördüm. Arkadaşlar ben onun kardeşiyim.
şöyle bir kedimiz var. Bu da çok tatlı gerçekten. <laughs> Bu yaramaz da tabak mı çanak mı ne onun içine girmiş.
Arı gördüm. Buzluğumun arkasındaydı.
Çok tatlı duruyor.
Haberim var mı?
Şunu şöyle yakından yüzünü gösterelim.
Ama gitti. Gitti gitti. Gitti Pete.
Veya şöyleyken zoomlatalım.
Ha? Ben arılardan hiç korkmam.
Böyle göstereceğim.
Az önce kaçan kimdi?
Şöyle.
Çünkü onları ısırıyor.
<laughs> Bu da pantolonun paçasına girmiş arkadaşlar. Yaramaz.
Öldürüyor. Bir de eşek arısıysa.
Ay bu çok tatlı yine. Şöyle çok tatlı gerçekten.
Evet.
Ee, <laughs> bir de burada çok tatlış bir kedi var. Kedi buldum kimindir?
Oha bu ne?
Sahibi yoksa benimdir. Bu da sepetin içinde uyumu yatıyor. Eğlenceli bir şekilde yatan bir kedi. Şimdi hemen geliyorum ben arkadaşlar.
Hayır.
Geldim arkadaşlar. İki dakika işim vardı.
Bak şu deliğe bak. O yengeç baba.
Çok tatlı şu kediler de ikiz galiba. <laughs> Bu gerçekten çok tatlı ama. Yüzüne bir bakar mısınız?
Zoy zoy zoy.
Bu da aynı onun gibi bir kedi.
Bir, iki.
Bu da küçük bir kovanın içine girmiş.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu da topla oynamaya çalışan minnak bir kedimiz.
Hadi gel.
Bakın arkadaşlar, bu da adeta köpekle dost olan bir yavrucağımız. Bu da son kedimiz. Maviş, çok tatlı bir kedi. Bakın bitti.
Haydi, haydi.
Arkadaşlar sanırım çok kısa bir video oldu.
Birlikte olunca haydi, haydi.
Farkındayım. Ama kısa yapmak zorunda kaldım.
Ey daima haydi, haydi.
Çünkü kedilerim bu kadar. Umarım güzel olmuştur bu video.
Birlikte yok asla.
İlk defa böyle bir video çektim.
A, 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 a.
Güzel olduğunu da pek düşünmüyorum ama atacağım. Eğer böyle daha çok video çekmemi istiyorsanız, böyle tabletten farklı resimler göstermemi istiyorsanız, kedi, köpek vesaire, en küçük hayvanlar, en büyük hayvanlar gibisinden bana söylemeniz yeter arkadaşlar.
Dolabımıza kum dökeyim mi? Desen olsun desen.
Yorumlara yazmanız yeter. Bu video hakkındaki görüşlerinizi de yazın lütfen yoruma.
Bence ne yaptım? Ödül.
Eğer videolarımızdan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve e, kanalımıza
Ben de böylesine topçuklar.
Ne yaptın ne?
abone olmayı ve videolarımızı beğendiyseniz beğendik butonuna, beğenmediyseniz beğenmedik butonuna basmayı unutmayın.
Topçuklar serptim.
Arkadaşlar bundan sonraki videomda e, bir kedimiz var bizim
Oha ne yaptın ya?
Ben de yapacağım. Hadi sırayla resim yapalım.
evde. İran kedisi, Persiyan. E, ismi Tommy. Onunla da bir oyun videosu çekeceğiz arkadaşlar. İpin peşinden çok güzel koşuyor çünkü. Umarım video çekerken de koşar. Onunla bir oyun videosu çekmeyi düşünüyorum size bundan sonra. O öteki videomda görüşmek üzere. Bay bay.